İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bugün sizinle sasa hissesini inceleyeceğiz. İsterseniz direkt şöyle bir çizgi çizerek başlayayım bu grafiğe. Önceki videolarda da vurguladığım gibi sasa'da ben kısa vadede otuz yedilerin otuz sekizlerin altına gelmesini beklemiyorum açıkçası. Büyük ihtimalle buralarda biraz konsolide olduktan sonra tekrardan yoluna devam edecektir sasa. Çünkü ben biraz daha gidecek yol olduğuna inanıyorum. Günlük logaritmik grafikte de gördüğümüz gibi şu an zaten destek seviyelerindeydi. Bu destek seviyesinden aldığı onayla birlikte bir üstteki trend tepesine kadar, yani elli liralara, ardından da altmış beş liralara kadar hedefi var gibi gözüküyor bu grafikte. Endeksin de toparlayacağını düşünürsek, ki ben öyle düşünüyorum. Yani şu anki herhangi iyi bir senaryoda bu trendin dibine gelme olasılığı pek de mümkün gözükmüyor. O yüzden sasa'da ben buraların aşağı yukarı dip olduğunu düşünüyorum. Endeksin de bayramdan sonra e, yükselmesiyle birlikte, umarım yükselir yani. Benim görüşüm yükseleceği kanaatindeyim. Endeks de yükselirse sasa büyük ihtimalle trend dibine kadar inmeyecektir. Ee, ve trend tepesine kadar da bir marj oluşacaktır. Kısa vadede isterseniz trend oluşumu var mı ona bakalım. Hangi formasyonlar görebiliriz? Belki şurada bir bu tobo yapabilir. Şurasının omuz olduğunu kabul edersek. Şurası da baş, sonra buraya kadar gelir. Çünkü burası da bir önceki desteği olduğu için burayı bir direnç yapıp biraz daha geri çekilip şuralara gelirse ilerleyen vakitlerde burada bir tobo oluşumu görüp ondan sonra kırk iki seviyesi kırıldıktan sonra tekrardan yukarı doğru kırk beş buçuğa kadar hareketlenebilir gibi gözüküyor. Zaten orayı kırması dahilinde yeni zirveler gel- gelmesi kuvvetle muhtemel. Şu anlık için otuz dokuz yetmişlerin altına gelmemesi çok önemli sasa'da. Buraların altına gelmediği durumunda büyük ihtimalle bu kırk iki lira direnci kırılacak gibi gözüküyor. Ee, analizimiz, analizimize isterseniz bugünün sürpriz bir hissesiyle kartonla devam edelim.
Kartonu ben bir önceki videolarımda defalarca vurgulamıştım. Çok sevdiğim bir grafiği olduğunu, çok güzel bir grafiği olduğunu. O zamanlar altmış yedi liralardaydı. Ardından seksen liralara kadar e, bir yükseliş gerçekleştirdi. Yaklaşık yüzde yirmi civarlarında. Ondan sonra endekse gelen satışla tekrardan yetmiş lira civarlarına gelmesine rağmen bu seviyesine tutunmayı başardı. Ki zaten karton için en önemli olan büyük ihtimalle altmış altı liranın üstünde durmasıydı. Ve bunu defalarca kanıtladı. Şimdi ben genel olarak sırada hedeflerinin seksen liraya geçmesi e, ihtimalini doksan lira ve ardından da yüz lira olarak düşünüyorum. Şöyle beş dakikalık bir logaritmik grafik çizersek zaten kartonun şuranın ve şu gösterdiğim iki noktanın tuzak olduğunu da düşünürsek şöyle bir grafik kartona çok güzel uyuyor. Zaten tepeleri de gördüğünüz gibi arda arda dört beş defa teyit etmiş. Şimdiki hedefinin iyi bir en iyi senaryoda seksen iki liralar olduğunu görüyoruz bu trend tepesinin. Keza şuradaki son düşen de kırılmış gözüküyor. Şu anlık ve tekrardan kanalın içine atmış. Yani buranın tuzak olması bu trendin çalıştığına işaret ediyor. Yani bu trendin çok daha güvenilir olduğunu işaret ediyor. Ve genel olarak trend tuzaklarından sonra bu en üstteki direnç seviyesi de kırılır. İnşallah kartonda da öyle olur diye umuyorum. Şu anlık için gayet olumlu gözüküyor. Yatay destek dirençlerini de çizecek olursak şöyle on dakikalık grafiği aldığımızda yetmiş iki buçuk liralarda bir yatay direnci bulunuyor. Ki zaten şurada bir desteği vardı altmış yedilerde. Oralara kadar indirmediler ki bu da zaten iyiye işaret. Ondan sonra da tekrardan vurguladığım gibi eski zirvesinin geçilmesi halinde şu bir hafta önce görülen seksenin doksanları yüzleri görmemiz çok da aslında sürpriz olmaz gibi gözüküyor bence kartonda. Çünkü şurada çok güzel bir trend yakalandı. Ben bunun devamının geleceğini düşünüyorum aslında şahsen. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese bol yatırımlar.